Herkese merhabalar, ben Rexay. Bugün arkadaşlar sunucumuzda ikinci bölümle... Oğlum yine ne yapıyorsunuz? <laughs> Oğlum <laughs> bu Yiğit psikopat ya. Oğlum bu niye böyle hızlı sallanıyor? Dın dın dırın dın dırın. Kurtlar sinirli. Oğlum bunu salamam mı? 30 dakika sonra sunucuya restart atılacak. Tamamdır, 30 dakika. Tamamdır agam. Şimdi Mars biletimiz var. Bugün Mars'a gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım hemen şöyle chestlerimize bakalım. Benim şeyim olacaktı. Kazmam nerede? Arkadaşlar Mars'a giderseniz de özel bir kazma olacak. Onunla kazabiliyorsunuz. Heh, uzay çağı. Heh. Neydi? Repair. Efendim. Efendim diyorum. DC'den sana çakırmış. Kim? Sonra bakarım. Videodayım. Niye çağırdı ki beni? Neyse, warp. Tamam. Warp Mars. Sen çek, ben gelmiyorum oyunda diyor. Tamam. Şimdi Mars biletimiz burada. Şöyle arkadaşlar şunları şöyle atalım. Bu arada canımız gitmiyordu arkadaşlar. Yani bir şey olmayacak. Uzay çağımız burada. Bam. Mars'a gitmek için giydiğin eşyaları çıkarman gerekiyor. Kafamdaki deniz fenerine mi göz diktin? Evet kafamda. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi Mars'a geldik. Şunları kazarak arkadaşlar. Sol altta Mars taşı buluyorsunuz arkadaşlar. Bakalım bulabilecek miyim? Oğlum daha hiç çıkmadı. Çıktım, ben görmedim. Evet, bu çıkmış. Ve saniye bitince yeniden gidiyorsunuz. Yani ölmüyorsunuz, merak etmeyin. Ve bu taşlar yenileniyor bir süre sonra. Oha. Mars taşı ne işe yarıyor onu da göstereceğim arkadaşlar. Bir şurayı kasalım. Bu dünyada bu blokları kazamazsın. Biliyorum aga, kazma çok hızlı kazıyor. Ne kadar çok parlıyorlar. Mars'ı da size göstermek isterdim ama şunları kazmam gerek. Mars bileti çok pahalı. 150.000 coin. Ben de başkalarından dilendim. Chat'e bakacak zamanım yok. Şunları kazalım. 16 tane falan toplamam gerek. Yoksa bir işe yaramıyor.
Neyse anam. Şunları kıralım. Bu arada başka bir sunucuda arkadaşlar Survival'a başlayacağım. Onun da zaten YouTube kanalıma bildirimleri açarsanız haberi gelir size. Bu arada Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Orada hikayelerimde ne yapacağımı atıyorum. Instagram'da Cuma Metin aşağıya bırakırım arkadaşlar. Beni çağıran yok değil mi sol altta? Kaç tane? 9 tane bulmuşum. Acıktım bu arada. Kaç saniye? 200 saniyem var daha. Fazla sorun yok. Arkadaşlar şu sıralar benim yine izlenmelerim düştü. Alper'in vloglarını çaldığım video ne kadar iyi izlendi. Öbür videolar niye öyle az izleniyor bilmiyorum. Ama Ancient Agam der ki sunucuda haftada bir sınır var arkadaşlar. O kadar video çekmem gerekiyor. Ve ben de çekiyorum. Ancient Agam zaten anlayışlı bir kişi. Zaten sınavına çalışıyor şimdilik. Sunucuya falan gelmiyor. Biraz bağırayım. Sonra video izlerken bakıyorum sesim az gelmiş. Sinirleniyorum. Şöyle aynen map'i Bor 4 yapmış. Bor 4 işte ya. Bor 4 deyince özür dilerim Bor 4 abim. Ha, belki de benden küçüktür bilmiyorum ama saygıdan. Benim YT takımı aldığımı gören herkes bana yardım edip <laughs> abi demeleri gibi. Ya keşke dün videoda olsaydım. Hatta keşke yayında olsaydım da o aralar kayıta alabilseydim. Çok eğlendik dün baya. Ben zaten dün yeniden geldim SV'ye. Uzun süre yoktum dediğim gibi. 12 oldu. Kaç saniye? 120 saniye. Daha 2 dakikamız var. Buraları hızlandırmaya çalışırım. Ya da çalışmam ya. Sonra niye hızlandırdın oluyor. Evet 14 oldu. Sol ben duyuyorsan nokta koysana bir chat'e. Kanka Mars taşı 16 tane oldu. Ne alabilirim 16'ya? Yani 16 iyi mi? Bir şey veriyor mu? Gördüğünüz gibi geldiğimiz yer yenilenmiş arkadaşlar. Bir baksana kanka 16 tane ne alınıyor? Yani 20'ye tamamlarım da merak ettim. 20'ye bir şey alınmıyordur. Hatta onda, oha 19 oldu. Oğlum burada bayağı çıktı. Magnum'la ekmek arası. Aga ekmek 2 desek. Magnum'da 6-7 desek. Oğlum 10 liraya bir öğlen arası yapmak olmaz. Oha 24 oldu. Oğlum şans sonlarda geldi. 50 saniyem var. Daha bir dakika var aga. Sakinim. Ben onu 40'a tamamlarsam kazma alabiliyorum bu arada.
Burada çok çıkacak. Hadi hadi hadi. 30 35'i tamamlayayım. Vote vererek de 4-5 tane daha oradan alırım. Mis. 40 arkadaşlar bu şu güçlü kazmayı alabiliyoruz. Yani ben öyle biliyorum. Oh. 32 oldu. Hadi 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 hadi. Oğlum 8 tane daha toplayamam mı? Şundan çıksa. Oğlum şansım çok zorluyorum ama. Hadi 33. Aga be, dünyaya geldim lan. 35 tane Mars taşım var. Bu arada daha var mı? Benim chest kısmında olması gerek aslında. Chest 1 yok. Chest 2 yok. 3. 3 zaten 3'ü niye yaptım bilmiyorum. 3 bomboş. Hadi 4 yok. Hadi bir oğlum yok cidden lanetlenmiş kağıt ne bokuma yarıyor. 6. Bence bende hiç Mars taşı yok bu arada. 5 tane Mars taşı gerek. Despot. Mars'la ilgili bilgi almak için SSS Mars. En son 6'ya bakmışız. Niye bu kadar dilenci oldum lan ben bu serverda? Heh. Mars taşı, Mars taşı yok. 8. Oğlum niye arka arkaya onu attım ya? Asla Soul Sucking beni duymuyor arkadaşlar. Lan göt. Yok mu sende? Mars taşı 5 tane. Tamam, Mars taşı at bana. Oğlum adamda bir boklar yemiyorsunuz değil mi? Oğlum bende var da nereye koydum bilmiyorum. 50 tane. Ben bunu kesin var ya öyle random bir yere koymuşumdur. Yok olmuştur kesin. Bende çok vardı aga. Ha bu arada Mars taşın... Oğlum açlığım gitmedi lan. Ha gidiyormuş. Hemen bunları nerede çevireceğinizi göstereyim. Warp takasa geliyoruz arkadaşlar. Ve buradan 1.17 sürümündeyseniz takas yapmadan önce lütfen 1.8 sürümüne 1.17'den giriliyor mu ki sunucuya? Aga sen niye geldin? Şimdi jet kazma Mars dünyasında bu olarak kıramazsınız. Uzay çağı ve iki uzay çağı jet kazma. Aa bende iki tane uzay çağı var. Bir dakika. Ben öbür şimdi öbür uzay çağı nerede? Heh. Ya Yiğit şu an yaptı aga. Tövbe tövbe. Aha uzay çağı. Vallahi iki tane uzay çağım var. Aa gel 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 gel. Jet kazma. Bu arada ne işe yaradığını hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse alacağım.
Bir dakika. Ha evet. Jet kazma aldık ve jet kazmayı koyunca uzay çağı veriyor. Oğlum bu kazık lan ikincisi. Git et kanka. Buradan ne yapılıyor? 6 lanetlenmiş kasaya boss anahtarı. Bende var mı o kadar ki? 12 tane lanetlenmişe kaktüs falan filan filan filan. Kelime oyununa altın doğrucu. Bende onlar vardı arkadaşlar. Tek tek chest'e bakmak istemiyorum. Ben bunları öbür videoda bu arada düzenlerim. Bu kadar salak saçma yerlere koymam. Kusura bakmayın bu arada bunlar için. Heh, kelime oyunu lanetlenmiş kart. 3 tane varmış. Belki daha vardır ama. Yüce... Tövbe tövbe. Demir doğruca, demir blok falan. Başka bir şey var mı burada ekstra? Bu bir hata değil, sistem şu an bakımda, lütfen. Ha bu arada burası bakımda cidden. Mars kasası parçacıkı. Oğlum ben yine garip bir şey almışım. Bütün sandıklar gözüküyor. Jet kazmam oldu. Baştan deseydiniz. Bak ben bu uranyumu. Uranyum kazmayı Yiğit mi attı? Gel verem geri. Gel vereyim magam. Ben attım. Ne? Kalsın ya sorun. Aa, oğlum. Ben o kadar Mars taşını boşuna mı topladım? Bari para atayım çocuğa. Evet. 8 uranyum, 2 uranyuma bu. 16 uranyuma uranyum kazması. Bu arada Mars taşıyla alakası yokmuş. Uranyummuş. Aga 24 uranyum nasıl toplarım ki? 4 tane çıktı lan tek. Sadece bunu alabiliyoruz. Boss kasası. Ben de Namık Kemal'im. Şimdi şunu arkadaşlar bence buna biriktirelim. Kazma önemsiz. 24'e deniz feneri doğrucu. Ama sezon 2'de yenilenecek her şey ve o yüzden sinirim bozuk. Şimdi ne yapalım? Ben bir adamı biraz kasayım aga. Adam bomboş. Bomboş dediğim şunları biraz kasayım. Yiğit burada ne bok yiyor? Bayderman. <laughs> Sen kimsin? Bayderman. Aga of. Amca gerçek süper kahraman. Ama o da telefonunu çıkracı. Bu arada chest CP'yi açmışım. O yüzden chestler gözüküyor. Tamamdır, kapattım. Soul Sucking adamı kasarken görüyorsunuz. Oğlum.
Ya oğlum benimkini nasıl değiştiriyor bunlar? Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bütün herkese gidiyordu bu ses. Kimseye gitmedi mi ses? Oğlum ses kimseye gitmiyormuş lan, boşa çabaladım. Üzüldüm. Oğlum envanterim kadar boktan bir yer yok bu arada. Dın dırı dın. Başka yapacak bir şey yok lan. Bakayım düşüneyim. Başka ne yapabilirim lan? Bir şeyler söyleyin. Aa, şey yapabilirim. Bir günlüğüne rehber oldum. Aga çok mantıklı. 50 like. Aga bir dakika, rehber olursam bir günlük rehber. Hani arkadaşlar bu arada bu videodan sonra bir günlüğüne rehber olduğum videosu gelecek. <laughs> Evet. Bunu ilk önce Ancient diye söylemem gerek ama. Öyle. Arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Serinin devamı için videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Lan bu Soul Sucking nerede? Yanıma gel lan. Arkandayım. Gel buraya. Arkadaşlar, oha ben Spiderman'ım bu arada Huzuni'de. Dındır. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Oğlum kaç kere daha bunu diyeceğim. <laughs> Görüşmek üzere. Bu serinin devamı için dediğim gibi like atmayı unutmayın. Öbür videoda bir günlüğüne rehber olup server'ı ağzına tüküreceğiz. Şaka şaka arkadaşlar. Sadece rehberliğimi yapacağım. Bay bay.